Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere rehberinizdeki kişi nasıl engellenir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Konuyu fazla uzatmadan hadi videomuza şimdi geçelim. Evet dostlar, şimdi öncelikle bildiğiniz üzere telefon rehberinden engelliyoruz bunu. Şimdi telefon rehberine ya da kayıt bölümüne gelerek telefon rehberine, şu an benim rehberim müsait olmadığı için kişiler kısmına giriyorsunuz ve kişilerden sileceğiniz kişinin üstüne basıyorsunuz ve arkadaşlar her telefonda farklıdır. Burada ya 3 nokta olur ya daha fazla olur ya da yani genellikle daha fazla ve 3 nokta işareti olur. Şimdi ben daha fazlaya bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi bu ama kişilerde girdiğiniz zaman bazen çıkmıyor. Bazen numara engelle ya da o tür şeyler çıkmıyor. Buradan numara engelle, engellemeyi kaldır var burada arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptım onu göstereyim şimdi. Arkadaşlar eğer kişilere girdiniz. Kişilere girdikten sonra o kişiyi engellemek istediğiniz zaman engel işareti çıkmadı. Ne yapacaksınız? Bir kere o kişiyi çağrı atıyorsunuz ama çalmadan direkt kapatıyorsunuz. Bak, çalmadan direkt kapatıyorsunuz. Sonra o kayıt aradığınız bölüme geliyor zaten. O kısma geldikten sonra telefonun üstüne basıyorsunuz, o kişinin telefonun üstüne. Sonra daha fazla diyorsunuz. Numarayı engelle ya da engellemeyi kaldır. Mesela ben şimdi numarayı engelleye bastım. Böyle bir önüme işaret geldi. Arama engelle ya da mesaj engel. Arama engelleye bastığım zaman bu numara engellenmiş oluyor arkadaşlar. A kişisi ya da B kişisi, hangi kişi ise o arkadaşlar. Sonra mesaj engelle. Bana hem mesaj atamasın ya da arama engelleme. Onun araması ve benim mesaj ya da onun mesajı bana gelmeyecek ya da o beni aradığı zaman attım hep meşgule düşecek ona karşı arkadaşlar. Bu normalde bazı telefonlarda kişilerde oluyor. Ama ben kayıt alanında aradıktan sonra kayıt alanıma düştüğü için oradan yaptım arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Ama videom işinize yaradıysa ne mutlu bana. Arkadaşlar video kalitesi ki yükseltilir videom, nasıl yükseltilir videom çok iyi izlenmiş. 4500 600'ü görecek. Çok çok teşekkür ediyorum. Ali Kid Motivations aynı şekilde o da 1000'i görecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet.